Balık tutuyor.
Gelirim, evet.
İyi günler beyefendi. Oltanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz? Beyefendi.
Ne yapıyor benziyor?
Balık tutuyor gibisiniz. Doğru mu?
Aynen, aynen.
Kolay gelsin. Şehirde mutlu musunuz?
Tamam. Değilim.
Neden değilsiniz?
Neden?
M R P'de olduğu sürece mutlu değilim.
Neden siz de mi bir sıkıntı yaşadınız?
Evet.
Ben yanarken mahalle neredeydi orospu çocukları?
Bir dakika.
Abi.
Ya biriniz bir fotoğraf atabilir mi?
He.
Ee, bir fotoğraf çekin de röportaj yaptığımıza dair.
Hadi gidelim ya.
Biz de paylaşalım.
Evet.
Peki yeni yıldan beklentileriniz neler?
Ares bir fotoğraf çek.
Beyefendi.
Hiçbir şey.
Neden bu kadar ümitsiz ve mutsuzsunuz?
Beni rahat bırakır mısınız? Bir, bir işim var.
Lütfen röportaj yapabilir miyiz?
Tamam.
Karşılığında yüz
Bir beş
Oğlum abimi rahatsız
dolar vereceğiz.
dakika sonra.
bıraksanıza lan.
Beş dakika sonra.
Sana diyorum röportajcı.
Evet, dinliyoruz.
Ya.
Röportajcıyı çağıran. Ee, siz beyefendi oltanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Ben mi?
Evet beyefendi.
Orospu.
Niye öyle dedin ki abi şimdi?
Ben demedim. Aa, bizde küfür yok.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Be- Ee, arkadaşınız beden işçisi olduğunuzu söyledi.
Serbest meslek.
Doğru mu peki?
Yanlış. Ya. Aleyhimde duyulan her şey yalandır.
Saçlarınız da çok güzel. Ee, boyatıyor musunuz?
Eyvallah.
Doğuştan mı böyle?
Vay oğlum doğuştan böyle olan mı var lan?
Boya ya. Böyle albino hastası mı zannettiniz beni beyefendi?
Evet.
<laughs> Bilmiyorum.
Abi.
Ten de biraz fazla beyaz olunca. Peki e, şehirde mutlu musunuz?
Şehirden mutluyum, çok mutluyum.
He.
E,
Peki serbest meslekte aylık geliriniz ne kadar?
Daha ayda vuramadı.
iki yüz üç yüz bin dolar.
iki yüz üç yüz.
bir milyon dolar.
Parası yok o kadar.
bir milyon. Bayağı bir serbest meslek. Polislerden memnun musunuz?
Katil onlar ya, sevmiyorum onları.
Ha, pekala.
Abimi öldürmüşler kahpeler.
Şikayetçi oldunuz mu peki bu konuyla alakalı?
Olacağım şimdi, gideceğim.
İlk önce balık mı tutmak istedin?
Bence de olun. İlk önce balık <laughs> İlk önce balık tutup hobi biraz sakinleyecek.
Aynen. Abi siz bilmiyorsunuz. beş milyon dolar kaybettim bu şehre gelirken.
Neden?
Kumar böyle bir şey işte ya.
Aha, çok kötü bir örnek gerçekten. Bir de bir şey söyleyeceğim. Denizin akıntı yönünün tersine olta atıyorsunuz ve sahile doğru atıyorsunuz.
Abime dur. Abime, abime söylemeyin, abimin haberi yok, döver beni.
Yok, söylemem. Ama e, bu röportajlarımız yayınlanabilir.
Ama canlı yayındaydık.
Bir iki tane fotoğraf da alalım kameraman arkadaş.
Ha. Orayı sansürlesek olur mu?
Hemen olmaz.
Abim duymasın onu ya.
Ya, takipçimiz
Maalesef.
Gerizekalı yanında değil miyim lan?
değildir belki.
Duymasın abim onu.
Lan salak yanında değilim sanki.
Arkamda değil miydin abi?
Merhaba, afiyet olsun. Sandviç cebinden mi çıkardın?
Teşekkürler.
Götümden.
Ben bunları streç filmle sarıyorum.
Ay tövbe estağfurullah ya.
Cebime koyuyorum.
Hı hı.
Çok işe yarıyor. Siz de deneyin. Diyeceğim de sizin cepleriniz küçük ya. Bakın benim sivitin önünde kocaman yer var.
Evet evet evet.
Bakın.
Evet gördük.
Hop mis gibi.
Siz siz
Bakın bende de bıçak koymak için on tane bölme var önümde.
peki bıçak var mı onun da?
Tabii hepsi dolu. Boş gezmem ben.
Oo, çok iyi. Çok kıyıcı dolanıyor ama dikkat edin.
Çıkar göster lan.
Çıkar göster lan.
Hadi lan. Sezar'dan direktif geldi. Soyun lan.
Çıkar göster. Çok kameraya
Soyun lan.
Çıkartıp çıkartıp göstermenizi çok istiyor.
yaklaşma da.
Bir çıkartır mısınız?
Şerefsize bak amına koyayım. Resim kitabına dönmüş ya.
Abi çaktırma abi.
Kollara bak.
Abi sus. Şurada şey alan atmaya çalış.
Oğlum salak mikrofonun yanında mı konuşuyorsun salak ama canlı yayındayız mal.
Kulağına konuşuyorum abi.
<laughs>
Allah seni. Bu kimi salaklığı belli oldu. Bu ikisi abi, abi kardeş yani.
Abi. Abim am salak. Ben
Eee?
ben bir şey değilim. Abi gidelim harbi.
Ben sana ne dedim ama bunlar hakkında.
Param yok bak, beş milyon dolar kaybettim gelirken.
Evet, bunlar da ger- gerçekten sıkıntılılar yani.
Var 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 var. Bunlar manyak amına koyayım.
Siktir git amına koyayım. Bende sanki o kadar para var şu anda.
Şu beyefendi çok dikkatimi çekti.
Harbi diyorum beş milyon dolar kaybettim gelirken ya.
Hangisi? Ee, balık tutan mı?
Şu şu beyefendi, evet şu beyefendi çok dikkatimi çekti.
Be İyi günler beyefendi. Arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Eyvallah. Çalışmıyorum, işsizim.
İllegal, ben bunu tanıyorum.
Belli zaten.
İllegal tableti bulamadık ya.
Bak işte itiraf etti, görüyorsunuz değil mi?
Ceketiniz de yırtılmış herhalde.
Nasıl bulamadınız beyefendi?
Öyle işte.
Şu arkadaş satıyor bu arada yirmi bin dolara.
Hangi arkadaş?
Ney?
Zam geldi, zam geldi, otuz beş k oldu.
otuz beş olmuş.
Tam atla arabaya.
Beyefendi, röportaj vermek ister misiniz?
Yok, teşekkürler.
Neden beyefendi? Karşılığında yüz dolar ve e, bir tane su kazanacaktınız.
Sevmiyorum.
iki yüz dolar olsun.
Taco verelim sana.
Ben sik ben on kere röportaj verdim.
Yok.
Ben niye para almadım?
Sen asgari ücretli çalışanımızsın.
Tamam, maaşımı alabilir miyim?
Evet. Takocu, takocuda kim taco ısmarlıyordu ya?
Oo, hop hop hop, çekil çekil.
Ben.
Ben abim o, ben abim o. Her zaman ısmarlar bana.
He, tamam işte sana da ısmarlar.
Ee, tablet tablet.
Beyefendi kapınız nerede bu arada? Ee, kameraman arkadaşlar şurada çekebilir mi?
Kapı yok, kapı yok.
Kapı yok ya, kapı yok.
Kapı yok.
Bir de polisi arayabilir mi?
Kaza yaptım.
Kapısı yok.
Fakirlik işte ya.
Beyefendiciğim canlı yayında tableti mi konuşuyorsunuz
Evet be.
Sür kardeşim.
lütfen?
<laughs> Martı tak
Salak.
Koş, koş, koş.
yaparken yakalandılar. <laughs>
Adam fuhuşa kaçırıyor. Kardeşim fuhuşa kaçırıyor.
Beyefendi
Fuhuş var.
Basıldınız, martı tak yapıyordunuz.
Fu
martı tak yaparken yakalandınız.
Şikayetçiyim.
Yok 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 yok.
Şikayetçiyim.
fuhuşa, fuhuş için kaçırdı.
Yanlışlık var.
Beni tehdit etti.
Polisi arayın.
İllegal tabletin yerini söyle dedi.
Polisi arayalım.
Aman hemen hemen bir
Polis, polis.
Arayın gelsin.
Polis yok mu?
hemen bir dokuz yüz on bir lütfen.
Bu abi biri mi?
Polis misiniz?
Merhabalar, motorunuz çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Burger sahibi.
Burger sahibisiniz.
Aa, burger ısmarlar mısın bana?
Ee,
Yanımda, yanımda.
Verme verme, röportaj verme.
burada canlı yayındayız şu an. Tamı tamına üç kişi izliyor. İkisi biziz. Diğerini arıyoruz. Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Yok.
<laughs>
Bu arada dövmeleriniz çok güzelmiş.
Bir şeyler söylemek isteyin ya.
Sağ ol.
Aman aman sakin sakin
Çok özür dilerim.
Oğlum.
Çok özür dilerim.
sakin sakin sakin, canlı yayında olmaz.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Peki burger fiyatlarınız ne kadar?
Ayağa kaydı.
Ayağım kaydı.
Ona vurma lan.
Kime?
Oğlum.
Bedava reklamınızı yaparım.
Limandaki arkadaşlarımıza.
Aynen öyle.
Size mi yani? Size mi yani?
Evet evet.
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 Karnımız aç da acı acına çalışıyoruz burada. <laughs>
Tamam gelin dükkana. Gelin dükkana.
Hadi beyler
Geliyoruz, hemen
Tamam buradan o zaman buradan
gidiyoruz.
koşturalım. Hemen arabaya.
dükkana gidiyoruz. Hadi arkadaşlar arabalara atlayın.
Hadi hadi.
Oh bugün de beleşe getirdik yemeği.
Oo, ben böyle yaşarım lan. Senin iş güzelmiş.
Tabii canım, ne sandın?